Yetersizlik duygusunun en büyük sebebi yüksek beklentilerdir. Aslında muhtemelen yetersiz değilsin. Daha iyisini yapman gerektiği inancına sahipsin. Yapamadığın için kendini kötü hissediyorsun. Belki bu duyguya sahip olmasan, yani daha iyisini yapma inancına sahip olmasan, yaptığın şeyle yetineceksin ama bu inanç senin kendini kötü hissetmeni sağlıyor. Peki ben yetersizim demek yerine daha iyisini yapmayı arzuluyorum demenin arasındaki farkın mucizevi olduğunu sana söylesem. Çünkü ben yetersizim dediğin zaman oturup kilitleniyorsun. Hayatına devam edemez hale geliyorsun. Ama ben daha iyisini yapmayı arzuluyorum dediğin anda önünde bir yol ortaya çıkıyor. Öbüründe bir bataklık içindesin ama bu şekilde söylediğinde bir yolda kalabilirsin. Evet, daha iyisini yapmayı istiyor olabilirsin. Daha iyisini yapabilecek gücün de olabilir. Ama bugün bu, yarın daha iyisi de olabilir. Sen yoluna devam et. Ama yoluna devam et. Ben yetersizim deyip kararma. Ben yetersizim deyip içine kapanma. Yapacağın şeyleri erteleme. Yola çık. Hayatının ne kadar çok mucizevi bir şekilde değiştiğini fark edeceksin. Yetersizim diyor musun? Yetersiz hissettiğinde ne yapıyorsun? Ya da sana kim yetersiz hissettirdi? Hadi gel bize bunları biraz yorumlarda anlat. Ich freue mich auf Ihre Kommentare.